Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar kalpli sürpriz yumurta açacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bunu market alışverişi yaparken gördüm. Sürpriz oyuncak sticker draje diyor. İçinde de zaten iki tane bir şey olduğu belli. Sticker varmış ve draje varmış arkadaşlar. O zaman açalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah. Bu ben paket açımlarında hiç iyi değilim. Geçenkinde de ilginç yiyecek ürünlerinde arkadaşlar şey yaptım. Açamadım yine. Heh, şuradan cırt cırtını görmüyorum, o yüzden açamadım. Çok heyecanlıyım. Oyuncak açılımlarını çok yapamamıştım. Bugün çok heyecanlıyım. Şuna bakın. Çok iyi. Hiç yırtılmadığı için çok mutluyum. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle kafama koyayım. Video sonuna böyle devam edeyim mi? Hayır. Böyle kalpli arkadaşlar. Bakın zaten bu kalp ya. Bu üstünde de böyle kalp var. Şimdi buradan galiba açılıyor. Çünkü buraya şey koymuşlar ve açılmadı. Evet böyle. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Draje dediği de bunlar arkadaşlar. Çok tatlı mor. Kamerada biraz açık mor arkadaşlar ama bu bildiğimiz koyu mor. Kalpli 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 mor drajeler çıktı. Ve bu ne? Bu da boy ölçme şeyi mi? Bir saniye. Bu ne? Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar ama bu eminim. He, bakın. Bakın şimdi. Hop, böyle kesme aleti de olabilir, bilmiyorum. Yana açılıyor mu? Evet, iki yan. He, bakın cetvel arkadaşlar. Şöyle kapanıyor. İster bu tarafından aç, ister de öbür tarafından aç. Cetvel güzelmiş. Kullanabilirim belki arkadaşlar. Böyle katlanabilir cetveli mesela cebime falan da koyabilirim. Çok güzel arkadaşlar. Ve bir şey daha çıktı. O sticker dediği de bu. Ama dev bir sticker. Bakar mısınız? Bir de şöyle içi dolgulu olanlar. Gelin bunu da açalım. Çok heyecanlıyım. Makas var mı diye baktım. Ellerim şey olduğu için arkadaşlar, <laughs> terli olduğu için açamadım ama açtım şimdi. Arkadaşlar ben bu sticker'ın nasıl olduğunu biliyorum. Hatta şuradan da açılıyor. Bizim bundan var. Hatta gelin göstereyim. Hatta buzdolabına yapıştırmıştım. O da ördekliydi. İşte böyle. O da ördekli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel.
Burada bize de misafirler <laughs> geldi arkadaşlar. Seslerini duymuş olabilirsiniz. Bu da arkadaşlar öyle, belki bunu da buzdolabına yapıştırabilirim. Arkasında da böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar önemli olan bu drajeleri deneyelim. Çok heyecanlıyım. Açtım. Açtım ama delik açtım. Dur, delikten sokabilir miyim? Küçük bir delik açtım arkadaşlar. Evet, bir tanesi geldi. Şöyle bakar mısınız? Kalpli. Çok tatlı ve mor. Arkadaşlar bu bonibon. Aa, ben bunu arkadaşlar bir tane oyuncak almıştım. Onda küçük küçük yine kalp şekerler çıkmıştı. İşte beyazlı pembeli, açık pembeli. O arkadaşlar değişik bir şekerdi. Ama bu bildiğimiz bonibon yani arkadaşlar, ama çok sevdim. Gerçekten çok güzel. O zaman arkadaşlar bugün yine bu arada da güzel çıktı. Bakın kapakta yazıyordu ki ne yazıyordu? Ha, yazıyordu ki arkadaşlar sticker dur, sürpriz toys bir saniye. Yanlış yer mi okuyorum? Gitmedi. Bakın. Cırt cırt var şurada. Neresi ama onu bulamadım. Hı, şurası. Sürpriz oyuncak. Burada arkadaşlar sürpriz toys yazıyor da anlamadım. Sürpriz oyuncak. Evet. Sticker direce. Ben de burada arkadaşlar sadece sticker'la drajeyi okudum. Zannettim ki sadece sticker ve bu çıkacak ama sürpriz oyuncağı okumadım arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzel ama belki arkadaşlar bundan bir dahaki market alışverişimizde gidersem bir daha alırım ve yine açarız. Hatta bunun koleksiyonunu bile yaparız arkadaşlar. O zaman bu kap da çok güzel arkadaşlar. Böyle kullanabilirim. Çok güzel bir kap arkadaşlar. Tabii kapatabilirsem. Kapattım, kalp de böyle çok güzel ve ayakta durabiliyor. Bakar mısınız? Şurası var ya hani arkadaşlar, bakın. Durabiliyor. Bu da çok güzel. Bunu da masama koyabilirim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu nereye yapıştırsak diye düşünelim mi? Yatağıma yapıştıralım. Şu an abimin odasındayım. Benim yatağımın yanına yapıştıracağım arkadaşlar. Hep buzdolabında olacak diye bir şey yok sonuçta, değil mi arkadaşlar? Hemencecik. Arkadaşlar şimdi benim yatağımda bu vardı. Şimdi öbür tarafında bunu yapıştıracağım.
Evet, çıkarıyorum. Biraz şu an güzel çekemeyebilirim arkadaşlar. Evet, çıktı şöyle. Hemen cicik. Evet arkadaşlar, şuraya şöyle yapıştıracağım. Bu arada bunlar istediğimiz zaman çıkıp bir daha yapışabiliyor. Bakın çok da güzel arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakmak ister misiniz arkadaşlar? Burada da arkadaşlar küçük kameram var. Hatta şu an aynadan şey yapıyorum. Durun çevireyim hemen. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anki çekimim telefonda ama bir yandan da kamerayla çekiyorum. Ay pardon, çekmiyorum. Kendinize merhaba diyeyim buradan. Hadi gülümseyelim. Hatta açayım mı arkadaşlar bir saniye? Açayım mı? Açayım mı? Soruyorum. Açayım mı? Açayım. Açayım. <laughs> Açayım mı arkadaşlar sizce? Açayım mı? Bir saniye şöyle gideyim. Kamera bulandı. Bence açmayayım, kapanışı yapayım. O zaman arkadaşlar kanalıma şöyle koyayım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar kamerayı kapatayım derken durdurmuşum. O zaman bay bay. Demek ki kapatmamı istemiyor ama kapatmak zorundayım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. <gasps> Bir şeyi unuttum. Story videolarıma arkadaşlar, yani show videolarıma da kalp atmayı unutmayın. O zaman bye bye. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar her like 10 TL, her abone de 100 TL. Yani siz mesela like attınız ya kumbarama. Ha pardon, dur yanlış söyledim, tam tersi. Her like'ınız 20 TL. Her aboneniz de arkadaşlar 200 TL. Eğer abone olursanız 200 TL kumbarama atacağım. Eğer like atarsanız kumbarama 20 TL atacağım. O 10.000 lira kumbarama lütfen dolduralım arkadaşlar. O zaman bir saniye kamera telefon düşecek. Görüşürüz.